Vahşi kapitalizmle kapitalizm arasında o ince çizgiyi oluşturan çok önemli bir faktör vardır. O da hukuk devleti, adalet. Yani e, mesela bugün konuştuğumuz konu kapitalizm dediğimiz şey serbest piyasa ekonomisi. Ve bizimle solcular dalga geçer. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler diye. Hani bizim felsefemizin olduğuna inat doğrudur, odur. Ama bırakınız geçirsinler değildir liberal demokrasinin felsefesi. Geçirmeye kalkanın önüne yargı erkeği, adalet, hukuk önüne çıkar ve e, vatandaşın, insanın soyulmasının önüne öyle geçer. En büyük, en büyük kapitalizmde en büyük soygun sistemi birincisi tekelleşmedir. Tekelleşmeden daha büyük bir üretici şey tüketicinin düşmanı bir olgu yoktur. Çünkü bir sektörde tekelleşme varsa istediği fiyatı belirler, ona muhtaç kalırsın. Bu da yine Besim Bey'den örnektir, şuna benzer. Senin semtinde, mahallende bir tane bakkal varsa yandın kardeşim. Suyu, peyniri, ekmeği istediği fiyata satar. Ee, kafasına göre dükkanı açar, kafasına göre kapatır. O adama muhtaçsındır ve yapabilecek hiçbir şeyin yoktur. Ama ikinci bir bakkal açılırsa bu adam tedirgin olur. İşlerim düşecek diye. Üçüncüsü açılırsa daha da iyi olur. Kapitalizmde adil bir rekabet ortamı ki, ikinci kilit kavramdır hukukun yanı sıra. Kanlı, vahşi kapitalizm var mıdır? Vardır. Hukukun olmadığı yerde vardır. Tekelleşme olduğu yerde vardır. Ee, bugün Türkiye'de olduğu gibi kayırmacılığın olduğu, ahbap çavuş e, özelleştirmelerinin yapıldığı, yani bir e, devlete ait bir arazinin e, piyasanın çok altında e, emirle, ülkenin başındaki adamın emriyle e, bir eşe, dosta, tanıdığa verilmesi vahşi kapitalizm. Bu adaletsizdir. Bunu yargıya taşıdığın zaman onun önüne geçecek, bu işi durduracak bir yargı erki olması gerekir. Ee, onun için vahşi kapitalizm vardır diyenler doğru söylüyorlar. Ama e, bu şartlar altında olabilir bu vahşi kapitalizm. Bizim savunduğumuzda asla ve asla hukuksuz bir piyasa modeli değildir. Daima hukukla korunan e, mülkiyet haklarının e, hukukla korunduğu bir piyasa modelini savunuyoruz.